Herkese selamlar. Yeni bir video, yeni bir gün. Pazar gününün son bir saatine girdik. Saat 3'te 5'te başlayan Altay Denizli İdman Yurdu karşılaşması. Altay karşılaşmadan 1-0'lık galibiyetle ayrıldı. Altay küme düşmeme mücadelesi veriyor. Denizli İdman Yurdu da 3 puan alarak playoff hattıyla aynı puana gelmek istiyordu avarajdan. Belki playoff hattının birazcık arkasında kalabilirdi. Ya da playoff hattı içerisinde yer alabilirdi. İkincilik şansını sürdürmek istiyordu Altay'ı yenerek ama evdeki hesap çarşıya uymadı ve Denizli İdman Yurdu Güreller sahadan 1-0'lık mağlubiyetle ayrıldı. Altay her videomda söylediğim üzere oyun sistemi aynı. Genç oyuncular var transfer yasağı olduğu için. Bir 2-3 tane geçmişten kalan deneyimli oyuncuları var. Onun dışındakiler hepsi genç oyuncu ve bu genç oyuncuların bir özelliği var. Çok koşuyorlar, çok savaşıyorlar, çok istiyorlar ve oldukça da çevikler. Bu sayede de zaten Altay puanlarını 5 galibiyet almıştı bu maça kadar. 3'te beraberlik bu maçtan birlikte galibiyet sayısını 6'ya yükseltti. Yani Altay küme düşmeme mücadelesi veriyorsa küçümsenecek bir takım değil. Bu oyuncu kadrosunun bazıları 1. ligde de görev aldılar. Yani pek fazla da deneyimsiz denemez. Geçen seneden de bayağı oynayan oyuncuları var. Bunu küçümseyecek takım cezasını çeker. Denizli İdman Yurdu artık küçümsedi mi bilemeyeceğim. Küçümsedi gibi de gelmedi. Çünkü sahada hiçbir varlık gösteremedi. Altay topu kapıp hızla ileriye giden bir takım. Her zaman böyle oynar. Hemen geriye gelinir. Top kapılır. Hemen hızlıca ileriye çıkılır. Çünkü Altaylı oyuncular hızlı, çevik. Bunu kullanmak isterler. Denizli İdman Yurdu şimdi böyle bir takıma karşı oynaması gereken nedir? Dişe diş oynayacağız. Rakip çok sert oynuyor. Altaylı oyuncular sert oynuyor. Tatlı sert bir oyunları var. Her topa kafa sokuyorlar. Her topa ayak sokuyorlar. Mutlaka yani bir şekilde o topa ulaşmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Altay'la baş edebilmek için aynı şeyi de yapmak zorundasınız. Aynı sertlikte oynayacaksınız, çok koşacaksınız, çok savaşacaksınız. Ya da bunu yapamıyorsanız o zaman çok iyi pas yapmanız gerekiyor. Hızlı pas yapacaksınız çünkü çevik oyunculara karşı hızlı pas yaparak ve oyunu çok iyi ters yöne yönlendirerek Altay'la baş edebilirsiniz. Bunu yapamazsanız işiniz çok zordur.
Ancak yani Altaylı oyuncular tabii rakiplerine göre ligin en deneyimsiz oyuncuları da denebilir. Şimdi birinci ligde oynamış oyuncuları var. Geçen sene de oynamış oyuncuları var. Ama diğer takımlar sürekli transfer yaptıkları için, yapabildikleri için daha deneyimli oyuncular alabiliyorlar. Altay'da öyle bir şans yok. Bunu Altay'a karşı bu deneyimi ve pas kalitesini yükseltirseniz Altay'la baş edebilirsiniz, yenebilirsiniz. Hızlı pas yapacaksınız, oyunun yönünü çabuk değiştireceksiniz. Hızlı hücumlara çıkacaksınız, Altay'ı gafil avlayacaksınız, koşturacaksınız, yoracaksınız. Ama bunları yapamazsınız ki bunu Denizli İdman Yurdu Güreller yapamadı ve sonuçta da 1-0 mağlup oldu. Yaptığı şey Denizli'nin defanstan top stoper alıyor, sol stopere atıyor. Sol stoper kaleciye atıyor. Kaleci sağ stopere atıyor. Sağ beke atıyor. Şimdi burada ne var? Orta sahadan yeterince destek gelmiyor. Çok koşan rakibin karşısında sen de çok hareketli olmak zorundasın. Sürekli yer değiştireceksin. Markajda kalmamaya dikkat edeceksin. Top alacaksın. Ama Denizlili oyuncular hiçbir şekilde, yani bir oyuncu falan oldu top almaya gelen. O da markajdan tam olarak kurtulamadı. Pas alamadı. Diğer oyuncular ayaklarına beklediler. İleride beklediler. İleriye gelişi güzel atıldı. Onda da pek fazla bir etkinlik gösteremedi Denizlili oyuncular. Pozisyon bulmakta zorlandılar. Her ileri oynanan topu Altaylı oyuncular aldı. Hızlı hücuma çıktı. Yani bu hızlı hücum sayesinde topu daha çok rakip yarı alanda tutmayı başardı Altay. Kalesinde pek fazla pozisyon vermedi. Net pozisyon verdiği oldu. Kaleci kurtardı. Yani orada da Denizli İdman Yurdulu forvet oyuncularının birazcık beceriksizliği vardı ama çok da fazla fırsat bulamadılar. İki taneydi sanırım kaleciyle karşı karşıya değerlendiremedikleri. Altaylı oyuncular da pek fazla pozisyon bulamasalar da topu fazlasıyla ceza alanı civarına taşımayı başardılar. Ama bu pek de gol için yeterli olmadı. Golün önündeki engellerden biri aslında hemen Ceyhun Gülselam'dı. Bir pozisyonda, ilk yarıda bir pozisyonda cezanın hemen önünde topla buluştu. Çevresinde rakip oyuncu yok. Hemen o topu alıp dönüp kaleye gidip şut çekse gol atabilir. Bunu yapmadı. Neden yapmadığını söyleyeceğim. Bir pozisyonda da cezanın içerisinde altı pasın hemen önünde topla buluştu. Yandı. Kale burada. Solunda kaldı. O topu aldı. Döndü, kaleye vurmadı. Arka tarafta bir oyuncuya pas atmak istedi. Attı ama ondan da pozisyon çıkmadı. Yani iki pozisyonda da kaleye vurabilirdi. Vurmadı. Pas vermeyi tercih etti. Bunun sebebi Ceyhun'un çok ama çok ağır bir oyuncu olması. Çünkü dönüp hızlıca o topu çok iyi Bir pozisyondayken vuruşunu yapacaksın, golü atacaksın. Bunun için çeviklik lazım. Ama bu çeviklik olmadığı için Ceyhun döndü. Aklında kaleye vurmak yoktu. Yani o çeviklikten dönüp vurursam rakip gelir, müdahale edebilir diye mi düşündü nedir? Toplam buluşmadan önce sanırım aklına pas vermeyi koydu. Topla buluştu, pas attı. Takımına özellikle taraftarına saç baş yoldurttu. Kaleci Galip Mendeş. Aslında bunları notlarımdan giderek yaparsam daha iyi olur. Çünkü unutabilirim bazı şeyleri. Hemen notlarımla açayım. 10. dakikada Denizli'nin ilk organize atağı geldi. Paslaşarak çıktı. İlk kez paslaşarak çıktı. Bir atak yaptı ama bu ataktan sonuç gelmedi. İçeriye yapılan ortaya hareketlenen isim Salih Yiğit'ti. Defans arkasına sarktı. Altı pasa yakın bir yerden kafa vurmak istedi ama topa yetişemedi. Yetişse kale içinde o top ağlarla buluşabilirdi. Biraz uzak kaldı. 12'de Altay tehlikesi vardı. Altaylı oyuncu Hikmet Çolak stoper, sağ stoperdi. İki kere pas atayım dedi. Kısa düştü, rakibe verdi. Stoperler pas hatası yaparsa tehlike doğurabilir ama buradan pek fazla tehlike gelmedi. Bir tanesini ceza alanı içerisine gelen topu rahatlıkla uzaklaştırabilirdi. Ayağını savurdu, topa vurdu ama top havalandı. Ceza alanı içerisindeydi. Yine ceza alanı içerisinde birazcık arkasına doğru gitti top. Orada hemen Denizli oyuncu da topa müdahale etmek istedi. Burada da tehlike olabilirdi. Yani 3 tane hatasını gördüm. Fakat yine çok da kötü bir performans sergilemedi. Yine yani performansı iyiydi. Rakibe pek fazla pozisyon vermedi. Yani genellikle de pasları yerini buldu. Ters uzun paslar falan güzel attığı paslar vardı. 15'te Altay tehlikesi vardı. 17'de uzaktan çekilen bir şutu Denizli kalecisi Kemal Mert Özyiğit göğsünden kucağına almak istersen göğsüne çarptırıp birazcık kaçırdı elinden ama orada hiçbir Altaylı oyuncu yoktu. Hemen topa sahip oldu. Bir pozisyonda da geri pası atılmıştı. İleri vurmak isterken cezanın hemen ilerisinde bulunan Altaylı oyuncuya kaptırdı topu. Biraz önce bahsetmiştim Ceyhun Gülselam'ın o pas vermeyi tercih ettiği önü boşken. İşte o pozisyondu bu. Oradan hemen Ceyhun'a top atıldı. Ceyhun orada kaleye gitmek yerine pas vermeyi tercih etti. Pozisyon kayboldu. Bu da Kemal Mert Özyiğit'in ikinci hatasıydı ama çok da iyi iki tane kurtarışı vardı. Bir tanesi kafa vuruşunda, o kafa vuruşunu yapan Ünal Kavlak'tı. Yani bu maçta 3 kere kafa vuruşu yaptı. Onun dışında böyle etkili kafa vuruşu yapan bir oyuncu pek çıkmadı iki takım adına da. 3 tanesinden birinde topu vurdu. Kaleci birkaç adım öndeydi. Arkasına havadan inen bir top geldi. Hemen direğin dibinden ağlarla buluşabilirdi. Geri adım atıp arkasına doğru uçtu. Kemal topu çok güzel kornere çeldi. Bir pozisyonda da uzak direğe giden topa uzandı. Topu çelmeyi başardı. İki tane de güzel kurtarışı vardı. Yani takımını olası farktan da kurtarmış oldu. Takımını ayakta tuttu ama bu kurtarışları puan getirmedi. 22. dakikada Altay'dan yine biraz önce bahsettim. Ünal Kavlan kafa vuruşu var. 26'da 3. basit hatasını yapan isim Hikmet Çolak'tı. Hemen geçelim diğer 32. dakikada Altay'dan Özgür Orta yaptı. Yine kafa vuruşunu yapan Ünal Kavlak. Üçüncü kafa denemesiydi. Bu 34 Altay tehlikesi. 37'de Denizli atağında Murat Tosun kalecinin soluna doğru çok güzel bir vuruş yaptı. Ama kaleci Galip Mendeş oraya çok iyi uzandı. Topu kornere çelmeyi başardı. Güzel bir kurtarıştı bu Altay kalecisi için. Bu kurtarışından dolayı şutu çeken, o vuruşu yapan Denizlili Murat Torun gitti. Galibi tebrik etti. 48 ikinci yarı 48. dakika Denizli defans arkasına sarkan oyuncu Salih Yiğit'ti. Bomboştu. Kaleye doğru ilerledi. Cezanın içerisine girdi. Vuruşunu yaptı ama Galip Mendeş vücuduyla topu kornere çelmeyi başardı. Burada yani bu kadar müsait pozisyonda Salih Yiğit'ten kötü bir vuruş geldi. Orada daha iyi değerlendirip takımını öne geçirebilirdi ama bunu yapamadı. Salih Yiğit bakalım kaç yaşındaymış. 24 yaşındaki oyuncu aslında Gazişehir'de oynamış. Akhisarspor'da 11 maça çıkmış 2. ligde. Yine 3. ligde Akhisarspor'da oynamış. Siirt İl Özel İdare, Ağrı 1970 Spor, Nazilli Belediyespor'daymış. 13 ilk yarının sezonun ilk yarısında Nazilli'deymiş. Nazilli Belediyespor'da. Nazilli Belediyespor'da hızla amatöre doğru gidiyor. Oradan ayrılıp Denizli İdman Yurdu Güreller'e gelmiş bir oyuncu.
Notu kaybettim ve buldum. 53. dakikada bir Altay atağında yine tehlikeli bir atakta. 56'da yine Altay atağı, içeri orta ark. Burada da yani ceza alanı içerisinde bir orta yapıldı. Herkes açtı. Hemen kale içinde arka tarafta Hikmet Çolak. Tabii orada kafayı sıyırdı. Hemen ona düştü. O da oraya doğru koşu yapıyordu. Beklemiyordu onu Hikmet. O topa dokunsa ağlarla buluşabilirdi. Altı pasın da içindeydi neredeyse. Dokunamadı. Kaleci Kemal topu almayı, kurtarmayı başardı. 58'de Denizli atağı tehlikesi. Kaleci çeldi onu da. 63'te Altay atağında biraz önce bahsetmiştim. Ceyhun Gülselam'ın ceza alanı içerisinde hemen kale önündeki o vurmak yerine pas atmasını çok ağır kaldı. 64'te Altaylı oyuncular pres yaptı. Denizli oyuncudan topu kaptı. Topu alan isim Ünal Kavlak'tı. Ünal Kavlak uzaktan. Ben pas ver, sağ tarafında da boş arkadaşı vardı. Orada dengesiz yakaladı defans. Sağda boş, cepheden de görüyor Denizli kalesini. Ona atacağını düşünürken o şut çekmeyi denedi. Kemal Mert Özyiğit kaleci de birazcık öndeydi. O da şut çekeceğini anladı sanırım. Geriye koşmaya çalıştı. Fakat koşusu yeterli olmadı. Top ağlarla buluştu ve Altay 1-0 öne geçti. 74. dakikada bir olay yaşandı. Bu olayın öncesinden bahsetmek gerekiyor. Mert Yıldırım Altay öne geçtikten sonra Mert Yıldırım hiç topsuz bir alanda kendini yere bıraktı. Tabii öyle olunca da Denizlili oyuncular onun numara olduğunu sezdiler. Zaten sezmemek elde değil. Şimdi o dakikaya kadar kendini hiç yere bırakmayan oyuncular öne geçtikten sonra kendini yere bırakıyorsa onda bir bit yeniği vardır. Mert Yıldırım yere bırakınca üzerine gittiler. Mert Yıldırım ayağını filan gösterdi. Hemen Denizli oyuncu onun ayağına kramp girmişti. Ona bir ayaklarına çektiler, şey yapmaya çalıştılar ama o da pek fazla olmadı. Hakem geldi filan. Sonra Mert Yıldırım'a bir şey söylediler. O kızdı, kalktı hemen hafif koşmaya başladı. Tabii koşunca da hani sen sakatlanmıştın dedirtti. Yanına giden isim Cihangir Çağlayan'dı. Ona bir şeyler söyledi. Mert de söylediklerine bayağı bir kızdı. Orada bir tartışma falan olmuştu. Derken maç başladı filan. Dakikalar birazcık geçti. 74. dakika geldi. Yine Mert Yıldırım, orada ikili mücadele vardı galiba. Ben topa baktığım için göremedim. Yerde kalmıştı. Kalktı. Kendi yarı alanından kalktı. Rakip yarı alanının solunda topla buluşan, biraz önce yani bir pozisyon önce Cihangir Çağlayan bir şey söylemişti ona. Ona doğru hızla koştu, koştu, koştu. Gitti. Tekmeyi savurdu. Topla da oynuyordu Cihangir. Tekmeyi savurdu. Hakem hemen sarı kartıyla geldi ve ortalıkta karıştı. Bazı oyuncular birbirlerine girmeye çalıştılar. Bayağı bir sorunlar çıktı orada ama orada sadece sarı kartı gören isim Mert Yıldırım'dı yaptığı pozisyonda. Aslında bana göre o sarı kart değil, kırmızı karttı. Altay bir kişi eksik kalacaktı. Ve bu da Altay'ın 3 puandan olma ihtimalini güçlendirecekti. Son 14 dakikayı artı 5 dakikada uzatma. 19 dakika bir kişiyi eksik oynayacaktı. Yani Mert Yıldırım'ın bu hareketi takımını yakan bir hareket olabilirdi. Hakem birazcık acı, yani orada bir hata yaptı. Sarı kartı gösterdi. Altay'ı da kurtarmış oldu. Böyle hareketlerden kaçınılması gerekir. Tabii ki Mert Yıldırım'ın bu sinirliliği geçmedi. Bir pozisyonda da top havadan geliyordu. Cihangir Çağlayan da birazcık intikam almak istercesine geldi onun üzerine omuz koymaya çalıştı. Yeterince koyamadı. Orada da yani bir haykırışı vardı rakibine karşı Mert'in. Zaten o sarı kartın hemen sonrası da Altay yapması gereken belliydi. Hemen oyuncu değişikliğine gitmesi gerekiyordu. Mert'i çıkarması lazımdı ki Altay da bunu yaptı. Orada hemen yedek oyuncuyu hazırlamaya başladı onun yerine girmesi için ama oyunda tam durmayınca bir süre beklemek zorunda kaldı değişiklik için. Yani o değişiklik yapılana kadar Mert bir sarı kart daha görebilirdi. Neyse ki değişiklik o hareketten sonra o topa vurdu. Mert, top dışarıya çıktı ve hemen orada değişiklik yapıldı. Golden sonra tek kaleye döndü adeta karşılaşma. Denizli İdman Yurdu beraberlik için yüklendi. Altay'da tabii ki 1-0 öne geçmiş. Bunu koruma dürtüsüyle geriye yaslandı. Ama Denizli'nin pozisyon bulmasını engelleyen çok büyük bir etken vardı. O da pas hataları. Basit pasları bile yapamadı. Rakip yarı alana geçti. O dar alanda boştaki arkadaşlarına bile pas atamadıkları oldu oyuncuların. Böyle olunca da pozisyon bulmakta zorlandı ve gol atmayı başaramadı. 90 artı 2. dakikada bir Denizli tehlikesi vardı. 90 artı 4. dakikada Altay hızlı hücum. Zaten Denizli yüklenmeye başlayınca Altay rakibi defansında eksik ve az adamdan yakaladı. Yani dengesiz yakaladı. Dengesiz yakaladığı pozisyonları değerlendirebilirdi ama bunu başaramadı. 90 artı 4. dakikada bir hızlı hücum vardı. Orada karambol olur gibi oldu. Altaylı oyuncu önünde buldu. Şutunu çekti. Kaleci de parmaklarının ucuyla topu önledi ama top havalandı. Kendi kalesine doğru gidiyordu. Döndü, koştu. Top çizgiyi geçmeden havada yakaladı. Bu da son pozisyondu. Maçta 6 dakikalık uzatmadan sonra, 6 dakika yakın bir uzatmadan sonra sona erdi. Toplu oynamada tabii ki biraz videonun başında demiştim. Denizli kendi yarı alanında, kendi ceza alanı önünde devamlı pas yaptı. Ve Altaylı oyuncular da pek fazla gidip ileride pres yapmadı orada. Kendi yarı alanlarının önlerinde beklemeyi tercih etti. Bu sayede de zaten Denizli İdman Yurdu topa daha fazla sahip oldu. %55'e %45 ama topu kaptığında hızla ileriye çıkan, topu daha çok rakip ceza alanı civarında tutan Altay dolayısıyla daha fazla şut çeken takımda 13'e 6. İsabette de 6'ya 2 üstündü. Köşe vuruşunda ise Denizli İdman Yurdu Güreller 4'e 1'lik bir üstünlük sağlamıştı. Fauller 16'ya 11. Altay daha fazla faul yaptı. Bu da normal. Her maçta Altay sert oynayan bir takım. Dolayısıyla genellikle maçlarda en fazla faul yapan da takım oluyor. Offside'lar 1'e 0. Altay bir kere offside'a düşmüş. Başka da offside'a düşen oyuncu yok. Denizli İdman Yurdu 7. sırada yer alıyor. 32 puan yense 35 puanlı playoff hattının son sırasındaki Balıkesirspor'la puanlarını eşitleyecekti ama bunu başaramadı. Altay 10. sırada 21 puana yükseltti. Küme düşme hattı içerisinden en üst basamağında Eskişehir Anadolu Sportif Faaliyetler bulunuyor. 15 puanı var ve 6 puanlık bir fark attı ama gelin görün ki Altay transfer yasaklısı ve borçlarını ödeyemediği için sürekli puanı silinen bir takım. Bu sezonda da puan silme cezası bekleniyor. Ne kadar gelir bilinmiyor. Birçok Altaylı oyuncu bu sezonun kurtulmanın biraz zor olduğunu düşünüyor. Bu borcun bir şekilde ödenmesi lazım. Denizli İdman Yurdu oynadığı oyundan ikinci lige çıkacak bir hava vermedi. Yani işi çok ama çok zor dedikten sonra artık bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.